Ya her şey için çok sağ olun. Gerçekten çok tatlısınız da Yaren biz artık kalkalım mı?
Vallahi bohçacı ziyaretinin kısa olanı makbuldür diye bir laf yok. Ama bence şu an şuraya çok güzel yakışık aldı.
Derya, şimdi sıra geldi benim sana aldığım bohçalara.
Ay yok artık ya.
Kız sen ne ara bohça yaptın?
Yenge, Almanya acı vatan olabilir ama ben adetlerimizi unutmadım. Bak Derya, işte bunlar kadını yapan şeyler.
Nasıl yani ya? <laughs> Bu ne?
Kız Maşuka bunları giyse ne olur, giymese ne olur kızım?
Kız Maşuka, yemin ederim sana helal olsun. Vallahi Türk kadınının bilinçaltısın ya.
Bir de bunlar da kelepçeler.
<gasps> Yuh artık Maşuka kızım o ne ayıp.
Niye ayıp? Da kız Maşuka sen onları niye aldın Ceyhun'dan? Onlar çocuğun üstüne zimmetli emniyetten kızarlar.
Yenge, bunlar tutuklamak için değil. Bunlar tutkulanmak için.
Şehriban ablam, sen bence bu Maşuka'nın alnına artı 18 yazan böyle bir etiket metiket bir şey yapıştır. Yoksa bu evi kapayacaklar yakında kız, böyle şey mi olur?
Hayatım kostümlü parti. Bu sene her şeyi Ferdi ayarlıyor. Hı hı. Ama öyle kostümü fazla abartmayın, tamam mı? Tamam. Hadi sen millete haber verirsin. Öpüyorum çok. Bye.
Hayırdır? Doğum günü telaşı başlamış ha?
Evet.
Nerede kutluyorsun doğum gününü?
Çiftlik evinde.
Çiftlik evinde mi? Bana niye söylemedin?
Yani ne bileyim, seni yormak istemedim. Zaten ev boş. Ne oldu, bir sorun mu var?
Yok yok bir tanem. Ne sorun olacak? Sorun falan yok da. Hani bana söyleseydin belki ben de bir şeyler yapardım senin için.
Vallahi bu sene her şeyi Ferdi ayarladı.
Öyle mi?
Hı hı.
<laughs> Gel buraya gel. Benim kızımın doğum gününü benden önce kimse kutlayamaz, yakarım adamı. Oh! Hadi bakalım.
Ben hazırlanmaya çıkıyorum babacığım.
Fırla.
Her şey çok güzel olacak.
Alo. O herifleri hemen çıkarmanız lazım o çiftlik evinden. Hemen.
Vahit Bey, Kandemir sizi istiyor. Diyecekleri varmış.
Ne diyecekmiş?
White. Şimdi sen hem parayı hem görüntüleri istiyorsun ya. Tek çaren var. Parayı da orijinal görüntüleri de gömdük. Şimdi adamlarına söyle. Bizi buradan çıkarsınlar. Birlikte gidip alalım.
Vay, yola geldin demek ha Kandemir.
Sen benim yoluma geleceksin. Bunu o kel kafana sok. Ya da gel bizi öldür.
Olur.
Babalar yettik. Geç kalmadık değil mi?
Yok yok, biz kostümleri hallettik. Hadi hemen giyinelim.
Ben de arıyorum. Ha, Ada ne haber, ne yapıyorsun?
Hazırlanıyorum, çıkacağım birazdan.
İyi tamam, biz de şimdi birkaç arkadaşla buradan çıkacağız, geliyoruz.
Tamam süper. Orada görüşürüz o zaman.
Ada, biz bu akşam çok eğleneceğiz.
Tamam, bay bay.
Kolay gelsin. Asayiş Büro. Birkaç soru sorabilir miyiz?
Buyurun.
Dün gelen ziyaretçilerle ilgili bir şey soracaktık.
Ben dün izinliydim. Dünkü arkadaş da bugün yok. Ama dilerseniz hasta bakıcılardan birini çağırıp gelebilirim.
Çok iyi olur.
Bekliyoruz.
Efendim anne.
Alo Ceyhun. Oğlum sen müdürünle yemeğe gideceksin ya. Hangi takımını giyeceksin? Ütülüyü vereyim annem.
Fark etmez anne, hadi.
Oğlum fark etmez olur mu? Müdürünle nişanlını tanıştıracağım. Siyah giy bence.
Anne şimdi görev başındayım.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Bu fotoğraftaki kişi dün buraya geldi mi?
Evet, kardeşini gördü, sonra gitti.
Geldi ve gitti. O kadar, öyle mi?
Çıkarken kapıda bir adam daha geldi yanına. Sonra bunları zorla bir arabaya bindirip götürdüler.
Tamam annem, tamam. Hadi, hadi. Ne olmuş?
Ya Doğan'la bir adamı resmen buradan kaçırmışlar. Bunlar da polise falan haber vermemiş.
Nasıl bir dakika, nereden biliyoruz kaçırdıklarını ya?
Yani kafalarına vurup arabaya attılar adamları.
Yani kafalarına vurdular, sen polisi mi aramadın kardeşim? Hayret bir şey ya.
Ya hadi biri Doğan da öteki kim? Öteki adam nasıl biriydi?
Orta yaşlı, bıyıklı, iyi giyimli bir adamdı.
Şuna bir ihbar geçelim. Merkez 45-66.
Köy yolundan gidelim oğlum, kestirmeden. Bir an önce varalım bitirelim şu işi.
Kandemir abi nerede tutuyorlar acaba?
Vallahi şu an bilemiyorum. Ferdi senden ne haber?
Benim başım biraz kalabalık.
Abi Vahit geliyor. Arabası yakınlarda. O gelmeden halletmemiz lazım.
Bir de bu yukarıdaki parti çıktı başımıza. Biz de burada heriflerle tıkıldık kaldık. Vahit Bey nerede kaldı? Gelse de söylese şu herifleri nereye götüreceğimizi.
Arkadaşlar Kandemir abi aşağıda.
Ferdi, gel bak seni kimle tanıştıracağım. Melisa. Kuzenim Ferdi.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Merhaba, kolay gelsin. Ya normalde adam dövme işlerine bizde Ferdi bakıyor ama onun işi vardı, ben geldim.
Ne diyorsun lan sen?
Burnuna vuracağım onu diyorum. Ya Bahadır ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Horiho! Kandemir abi!
Karlos! Tiplere bak.
Kandı abim be!
Kandemir abi be. Sen yokken hiç eğlenemedik be abi. Bir tek Tuncer'le kostüm bakarken biraz goy goy yaptık o kadar. <laughs> Çözün kızlar, çözün. Abi, bu kardeşi ne yapıyoruz? Çözüyoruz mu?
Ben vallahi elimi sürmem Dodo dayımgile.
Bahadır çöz.
Bahadır gözlükler kimin fikri? Çok yakışmış.
Konuşma. Kandemir abi, şu maskeleri alın. Maskeli baloya kaynayacağız abi.
Koçum benim. Bahadır gel artık.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?